Merhaba arkadaşlar.
Ya benim şu son yaptığım hareketi izlediniz mi?
Ahmet Rainbow'danın yeah. Spam ki bu arada.
Benim şu son yaptığım hareketi izlediniz mi acaba?
Hayır.
He.
Herkes spam ki bu arada.
Herkes kendi payına.
Ahmet solo ranked girip rank alsana sen de.
Spam var.
Evet. Öyle yapacağım ileride. Cooper atarsa oyunu sileceğim.
Spam bu arada bak yavaş çık yavaş. Alo.
Neredeler?
Cam var. Şurada bir cam kırıldı daha demin.
Dur bakayım. Aa vallahi cam şurada.
Üst katta biri var mı?
Vardır illaki. Kutuya girelim mi üstten? Aa üstten gir. Üstten girmesi lazım Gökberk'in. Gökberk çatıya çık çatıya çık.
Tamam.
Çık çatıya. Ama çatıdaki camlardan girme. Çık çatıya beraber gideceğiz. Kutay orayı sal bence.
Direkt çatı. Ay.
God damn it.
Dışarı çıkmış adam.
İşte bu yüzden Sledge ne yapıyor? Sledge, where are you looking for? Abi Sledge ne şey zorluyor?
Tuvalette biri.
Tuvalette mi?
Evet. Legion herhalde.
Çok iyi. Arayayım mı? Oğlum ölmeyin lan.
Ya abi koş. Koş köpek. Pompalıyla bu. Leon'un silahı bok gibi hiç vurmuyor ya.
Aynı anda.
Trade diyoruz biz ona.
C4 atacak söylüyor.
Aa, öldü.
Aynen.
Gene mi ya?
Uy.
Hadi alırsın hadi.
Uy.
Diğeri nerede? Aha, ikisi de site'da mı abi?
Aha arka.
Alırsın be.
Yapma ya. Pikle. Hadi.
Bak.
Trap olabilir, dikkat.
Şoma.
Trap varmış zaten de.
<laughs> Kaybettik ya.
Neden acaba? Neden acaba? Neden acaba?
Yuh, yuh maç gelmiştir.
Çok iyi.
Başladık değil mi? Ahmet yani şimdi Ahmet'in gayliğini çalmayalım.
Bak. Neyini?
Gayliğini.
We need to locate a bomb.
El kızı naziktir.
Tamam anladık.
Söylediği için Kutay.
Aynen.
El kızı naziktir. Deprem oldu ha sabahleyin mi?
Aa burada Frost var.
Deprem mi oldu?
Evet.
5.5 mi ne?
Sabahleyin olmuş.
Uyuyordum ben mışıl mışıl.
Mışıl mışıl uyan Mert.
Benim uyuduğumu
Bir kere VS atarken deprem olmuştu ya.
<laughs>
Hatta bu.
Ha.
Çete şey yazmıştım.
Ne oluyor?
Azıcık bir rap.
Hassiktir deprem!
Ha. Ay bitemez deprem.
Mert'e bak kulaklığı attı gitti.
10 seconds to insertion.
Tam bu orada.
O sen o şeylik depremde korkmuş muydun Mert?
Bak bak spam nasıl alıyormuş bak.
5 seconds to go.
Ne?
6.7'lik depremde korktun mu çok?
Oğlum Mert beni aradı lan dışarı çık.
Tabii korktum ama ben tektim.
Located and defused.
<laughs>
Oğlum ben tektim. Tektim evde tektim diyorum.
Oo, sarmadı.
Tektim. Tek başıma kimse yoktu.
Sarmadı.
Dolap falan her şey döküldü zaten. Korkma lan evde elde mi oğlum?
benim
Spam vurduk da.
Oo, hiçbir şey görmedim ama çok iyidir.
Oy! Spicy. Kutay duydun mu? Pırt. Pırt.
Kanka sende duyuluyor sadece.
yeri
Aynen.
Kim o? Kim o?
Hayır o ses silah sesi, silah sesinden.
Ha.
Göko kim o kim?
Frost.
Rost abi.
Neredeler?
Frost'un dedim ya.
Tamam tamam demedim. Ben duymadım demedim ya. Şuraya atlasam.
Kaçıncı kattalar lan?
En alt. Kutay yukarıdan puşlasana.
Ah hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Oraya bak.
Şunun bu arada.
Yavaş git yavaş.
Shopping Mag.
Sus sus. Niye buraya geldin?
Bilmiyorum.
Adam var adam var.
Ah Mert.
Adam var dedim Ahmet adam.
Defuser is no longer in your possession.
Evet evet haklısın.
Ha Frost'u aldınız helal.
Kanka aldın ya.
Az önce adam önümdeydi ha şeyi ayarlamakla uğraşıyordum.
Defuser is active, protected at all times.
Helal.
Op 4 eliminated.
Şurada adam önümdeydi şey ayarlıyordum.
Evet evet.
Lan bu patlayıcıda kalmış.
Oha kanka.
Ofi bana mı?
Wolfie bana. That's my bad sorry.
Önüne geçti ya.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın küspeye.
Bak yine komik olayım mı şimdi? 2 saniyede komik olacağım.
Ol komik.
Erik Dalı gevrek değildir, simittir.
Buraya Recep İvedik şeyi koymazsam adam değilim.
<laughs>
Fransa bu da Recep İvedik şeyi. Şeyi.
Hi.
Ha.
Fi. Anladın?
Hello.
<laughs> Ne yapıyorsun? Koyayım, İngilizce mi öğreniyorsun?
My name is
SCP.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ahmet Bumbi. Ahmet yazdığın gibi seni şey sanarlar zaten.
Dün bir dakika.
Onu da doğru yaz bari ya.
Dün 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 dün.
Öyle mi yazılıyor John Cena?
Dün dün dün.
John Cena öyle yazılıyor oğlum.
Drone has located a bomb.
John
Bir dakika.
Ahmet direkt Türkçe yazsaydın.
John Cena. Ah.
Your drone has found a bomb.
Fuse yapacağım şimdi yukarıdan ha. Bir fuse atacağım var ya, anlatamam size.
Let's go to the. Neyse tamam şeymiş o.
Ne?
Ne?
10 seconds.
Ben aslında ayakkabıyım.
Oha.
5 seconds before insertion.
Bisiklet ol bakayım. <laughs> Hayır.
Found a bomb.
Oldum
Gel
Make your way to
galiba.
Oldun oldun.
Mert beraber çıkalım. Gel gel.
<laughs>
Bak şöyle yapınca vuramıyorlar ha. Şöyle yapınca.
Bu arada bisiklet olmasaydım orada beni göremezdi o.
Bomba kill mi geliyor?
Allah'ım ya.
İzle chat.
Şöyle yapınca göremiyorlar ha.
Onun yeri.
Şöyle. Vur bakayım. Vurabileceğim mi?
Oha! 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 Kanka bacakların gözüküyor ama kafan gözükmüyor.
Ama kanka bir şeye. Sen söyle. Bir tane önüme şey alacağım. Mesela şuna bak.
Şah.
Tamam neyse gel gel, killer geliyor hadi.
Şah. Şah.
Kill istiyorum ben. Kill kill kill.
Bomba kill.
Kutay gir yukarıdan hemen. 1 2 gir. Soldan.
Gel.
Fuse atacağım. Ahmet o taraflardan çıksan iyi olur. Birazdan bom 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 yapacağım içerisinde. Pinge bak pinge.
Bir kişi de gitmez mi ya?
Gidiyor gidiyor. Bu sefer gidiyor izle. Ahmet girme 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 Ahmet girme.
Girdim kanka, öldüm. Ah. Şeyde side'ın solunda.
Op 4 last.
Oy!
Echo. Echo. Helal.
Kompozit.
Aa, pink giriyor.
Plant plant.
Gel. Gel.
Plant.
Adamın kafasına kafasına.
Lol.
Op 4 eliminated. Friendly mission success.
İki tane füze oldu ya. Ahmet şey oldu.
Yumurtalar gevrektir.
Kill için küçük bir bedel.
Aynen.
Ahmet orada çekti onları oraya. Ben de atınca.
<laughs>
Abi bir mute, bir bandit, bir kite, bu üçlüden birini pikleyebilir misiniz?
Kurtuluş için küçük bir bedel.
Gökberk.
Ben Caveira oynayacağım da.
Ama Caveira, ama kanka 2 saattir Caveira oynuyor ya.
Ama çok güzel.
Teşekkür ederim Kutay.
Şimdi.
Çıtı pıtı kes. Çıtı pıtı kes. Mukala mukala hareketler yapma. Çıtı pıtı kes.
Tek. Bre.
Bombe.
En Steam'den yazıldı.
Birine Steam'den mesaj geldi buraya kadar.
Bombe bombe bombe.
Caveira şurayı açsana.
Kutay'dır abi klasik. Hayır hayır oradan açma oradan açma. Şşş, dur, dur. Buradan aç.
Şuradan mı açayım?
Şuradan.
Sağ şemana gerisi. Yeter bu kadar.
Küçük detaylar oyunun kalitesini belirler abi. Bu kadar.
Yok, Allah'ıma çok iyi açmışım ya.
Op 4 located a bomb.
Bunu yaptığım için ölebiliriz.
Satisfaction.
Aga yanını kapatmayacağım. Yanını kapatmayacağım. Ona göre at.
10 seconds.
Abi şuraya atmadık. Şuraya atmadık.
5 seconds and counting.
Reinforce, reinforce, reinforce yapacağım.
Şurayı da atsana oğlum.
Op 4 has located a bomb.
Nereye? Açamayacağım.
Oraya atma. Şuraya at gel.
Evet.
El kızı naziktir.
Op 4 located a bomb.
Anda şurada aşağıda biri var.
Protect it.
Hemen. Yanını kapatmayacağım. Hadi bak adam gelecek. Şu rotation'ı birazcık daha büyütelim ya.
O konuda sendeyiz Mito Bey.
Açtım açtım. Açayım mı orayı?
Şurada iki kişi var.
Nerede?
Çatıda da biri var.
Girmiş girmiş burası. Yakın bayağı yakın. Şey var 90 90 90 derece var ya. Konektör tarafı.
You are being tracked.
Anda.
Gitti bak gitti. Gitti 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 Kutay gitti.
Bura.
Zofia mi öldü?
Hayır! Karşı balkondaymış.
Bura.
Eş var.
I think one's red stairs. 90 hallway, 90 hallway's off.
Biri incur.
Kameramı kırdım Mert. Bok yedik.
What are you doing, Mira?
Nerede nerede?
Clear
Kanka info versene birazcık Kutay.
Friendly, last operator standing.
Kanka bilmiyorum ki, adam burada işte dedim, işaretledim ben baştan.
Tamam. Diğerleri o sağda. Diğer side. Girdi kapı.
Helal be.
Last operator standing.
Şu C4'ümü alayım bak ha.
Alım.
<laughs>
Öyle bir atmışsın ki yani üstüne oturmuş böyle. Bakar mısın?
Rahat orada ya o.
Dur, dur, geldi geldi geldi. Sağ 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 sağ. Pikti sağ. Bardan seni vuramaz.
Şu taraf mı?
Aa, aa, aa.
Ay.
Kalk ayağa prefire çık bence. Şeylerini patlasana. Hocam açman lazım. Hocam seni görüyor oradan bak.
Evet bura.
Helal.
Op 4 eliminated.
Keşke C4'ümü patlatmasaydım, o geldiğinde patlatırdım. Daha az risk.
Kanka ne bileyim ben dikkat dağılsın diye yapacak.
Kazandık mı? Aynen.
3-0 kemiksiz.
Kemiksiz kekedir yani.
Şimdi 2 ve 4 clutch gene.
Hayır, 3 ve 1 attım ben. 1 ve 3.
Sen 3 ve 1 attın. Biz kaldık ya, ben de birini aldım ama. Gökberk'in injury'ni kaldırırlar o zaman.
Evet abi. Twitch vardı işte.
Ben C4 attım, tuttum.
Twitch kaldırmıştır benim injur'u.
Hadi pek artık pek gelmiyor. Pek bir pek vermedi oyun.
%12,5.
%35 oldu.
Zeki.
%26 ile başladım.
Ay.
%26 ile başladım. %10 arttı. Çişim geldi beyler. 3 eldir çiş tutuyorum sanırsam.
Ya ben de bunu neden söylüyorsun videoda?
Aa, video mu açık?
Evet.
Bir video durdur da ihtiyaç.
Evet arkadaşlar, buradan videonun altındaki linkten Discord'a gelebilirsiniz. Hadi bay bay.